Yeniden merhaba, ben Aslıhan. İngilizce şarkıları incelemeye devam ediyoruz. Bu videoda Shawn Mendes'den Treat You Better şarkısını inceleyeceğiz.
I won't lie to you.
I won't lie to you. Sana yalan söylemeyeceğim.
I know he's just not right for you.
I know he's just not right for you. Onun senin için doğru kişi olmadığını biliyorum.
And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want.
And you can tell me if I'm off. Yani hatalıysam söyle ama yanlışım varsa söyle ama I see it on your face. Yüzünde görebiliyorum. Neyi? When you say that he's the one that you want. Senin istediğin the one, o kişi, o istediğin tek kişinin o olduğunu söylediğinde yüzünde görüyorum diyor. Aslında içten içe yansıtıyorsun yani sen bile söylediğine inanmıyorsun diyor.
And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop.
And you're spending all your time, vaktini harcıyorsun. Nerede, ne şekilde? In this wrong situation. Situation, durum. Bu yanlış durumun içerisinde tüm vaktini harcıyorsun. Anytime you want it to stop. Bu işin durmasını istediğin herhangi bir anda bunun durmasını istersen
I know I can treat you better than he can.
I know I can treat you better than he can. Good, better, iyi, daha iyi. Treat, davranmak. I can treat you better than he can. Onun yapabileceğinden daha iyi davranabileceğim, sana, sana çok daha iyi davranıp, seni işte çok daha iyi taşıyıp, seninle olan ilişkimi çok daha iyi yürütebileceğimi biliyorum ben diyor. Aslında nakaratımız ve tüm şarkıyı özetleyen ana cümlemiz de bu. Yani hayatında biri var ama he sucks, he's a loser, he's not good for you. Senin için iyi birisi değil. And I am better. And I can treat you better. Nasılmış mesela? Devam edelim.
And any girl like you deserves a gentleman.
And any girl like you deserves a gentleman. Yani senin gibi bir kız, senin gibi olan herhangi bir kız bir centilmeni hak eder diyor. Şu hale senin gibi bir hanımefendi, senin gibi muazzam bir kız, yani böyle bir adamla ne işin var diyor. Hödük diyor yani. Biraz da ekliyorum orada.
Tell me, why are we wasting time on all your wasted crime when you should be with me instead?
Tell me, why are we wasting time? Neden boşa zaman harcadığımızı söyler misin bana diyor. Tell me why. Waste harcamak ama boşa harcamak. Spend gibi değil yani. Bu çok önemli bir fark. E, waste daha böyle olumsuz yani boşa harcamak. Ama spend sadece harcamak. Parayı ya da zamanı harcamak. Ama waste boşa harcamak. On all your wasted crying. Boşa giden bütün o gözyaşların, ağlamaların esnasında diyor. Niye biz böyle zamanı boşa harcıyoruz söylesene diyor. When you should be with me instead. Instead yerine.
Aslında sen tüm bunların yerine you should be with me. Benimle olmalısın diyor. Benimle olman gereken bütün bu zamanda boşa ağlayarak tüm zamanımızı harcıyoruz diyor. Ve nereye bağlıyor yine?
I know I can treat you better, better than he can.
Ve şimdi e, devam ediyoruz. Diğer kısma geldik.
I'll stop time for you.
I'll stop time for you. Senin için zamanı durdururum, zamanı dondururum, zaman durur. Sen yeter ki iste diyor.
The second you say you'd like me to.
The second you say you'd like me to. You would like me to kısaca yazmış. İstediğini söylemen yeter yani. Zamanı durdurmamı istediğini söylersen bunu söylediğin saniyede durdururum diyor. Second saniye biliyorsunuz.
I just wanna give you the loving that you're missing, baby, just to wake up with you.
I just wanna give you the loving that you're missing. Özlemini duyduğun, özlemlediğin o sevgiyi, sevilmeyi sana vermek istiyorum. Tek istediğim bu. I just wanna give you the loving that you're missing. Tek istediğim sana o özlemlediğin sevgiyi vermek. Bebeğim, seninle uyanmak.
Will be everything I need, and this could be so different. Tell me what you want to do.
Would be everything I need. Bu ihtiyacım olan her şey, tek ihtiyacım olan şey ya da öyle de denebilir. Tüm ihtiyacım olan şey buydu zaten ve ihtiyacım olan her şey gerçekleşmiş olur böylece diyor. Ve this could be so different. Çok farklı bir deneyim, çok farklı olabilir diyor yani şu an yaşadığından. Tell me what you want to do. Ne yapmak istediğini bana söyle. Sonra ne yapıyor? Yine nakaratımız. Cause I know I can treat you better diye giriyor. Normal nakaratımızı yapıyor. Devam.
Give me a sign, take my hand, we'll be fine.
Give me a sign. Bana bir işaret ver. Sign, işaret. Take my hand, we'll be fine. Elimi al, elimi tut. İyi olacağız, her şey yoluna girecek diyor. Tamam, we'll be fine.
Promise I won't let you down.
Promise, I promise. I kısmını söylemiyor ama yani I promise'i kısaca promise diyor. Promise. Hani söz veriyorum. Promise, I won't let you down. Let somebody down. Birini hayal kırıklığına uğratmak. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağıma söz veriyorum diyor.
Just know that you don't have to do this alone.
Just know that you don't have to do this alone. Bunu tek başına yapmak zorunda olmadığını bil. Just know. Sadece bunu bil. Ne? That you don't have to. Mecbur değilsin. Ne? To do this alone. Bunu tek başına yapmak zorunda değilsin. Yani çektiklerini artık, bütün bu zorlandığın şeyleri, bu hayatın yükünü belki de tek başına değil, benimle birlikte yapabilirsin diyor. Ve sonra yine ne diyor?
Promise I'll never let you down.
Bu sefer de ne diyor? Demin demişti ki I won't let you down. Şimdi de I will never let you down. Seni asla yüzüstü bırakmayacağım, hayal kırıklığına uğratmayacağım diyor. Ve Cause I know I can treat you better diye yine nakaratına giriyor. Bir güzel söylüyor. Gayet ikna edici bir şekilde. Ve nasıl bitiyor?
Better than he
Diyerek bitiyor. İddialı, iddialı ama güzel bir şarkı. Evet. Shawn Mendes de repertuarımızda olmasın mı dedik? Oldu arkadaşlar. Yani bu şarkı kimin hakkında sizce? Kime yazmış bunu? Camila Cabello olabilir mi? Olabilir. Hatta Netflix'teydi galiba bir böyle küçük bir documentary gibi, böyle bir hani ünlüleri yapıyorlar ya belgesel gibi, böyle küçük hayatını veya bir, belli bir dönemi anlatan böyle şeyler, film gibi yapıyorlar kısa. Orada da adı da neydi? Wonder miydi, öyle bir şey? Orada itiraf ediyor yani. Aslında Camila'ya bir süredir aşık olduğunu ama sadece arkadaş oldukları için bunu şey yapamadığını ve bu şarkıda da aslında I can treat you better dediği kişinin Camila olduğunu söylüyor. Too bad, şu an they broke up, ayrıldılar. Hayırlısı ya, her şeyin hayırlısı. Bence bir gün yine barışma ihtimalleri var diye düşünüyorum. Çok yakıştıklarını düşünüyorum çünkü. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bırakın. I hope you liked it. Thank you so much. See you in next videos.